Merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün neredeyim? Kadınların, erkeklerin, hatta çocukların bile ilgi alanına giren bir parfüm dükkanına geldim. Hepimizi ilgilendiren bir mevzu ama bu parfüm dükkanının ayrı bir özelliği var. Kendi sevdiğiniz, beğendiğiniz kokulardan yaptığınız kendinize has bir parfüm yapılıyor. Şimdi ben de gireceğim, ben de koklayacağım ve kendime ait bir parfüm belirleyeceğim ve parfümle ilgili merak ettiklerinizi bir parfüm uzmanına soracağım. Hadi girelim içeriye. Merhabalar, hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz. Dur.
Dükkanınızın övgüsünü çok duydum. Burada kişiye özel parfüm yaptığınızı duydum.
Aynen öyle.
Nedir konseptiniz? Nasıl yapıyorsunuz?
Şimdi konseptimizde yaklaşık 10 tane esansımız var. Siz bu esansları tek tek kokluyorsunuz, beğendiklerinizi ayırıyorsunuz.
Evet.
Minimum 3 tane olmak şartıyla. Şişe seçimi yapıyoruz.
Öyle mi? Şişeler de burada. İsterseniz geçelim.
Evet, tabii tabii.
Hemen geçelim. Bu şişelerden bir tane seçiyorum, öyle mi?
Aynen. Şişelerimiz bunlar. Tasarım şişelerimiz var. Özel olarak yurt dışından getirdiğimiz. Bir de standart şişelerimiz var.
Hı hı. Hmm. Mesela ben ne yapayım? Şu çok şık bir şeye benziyor. Şunu seçeyim.
Evet, evet güzelmiş.
Şimdi ne yaptık? Bunu seçtim. Çok da güzel, çok zarif.
Aynen öyle. Hı hı.
Hatta el çantana bile sığar yani yanımda taşımak için.
Evet, evet.
Şu şekilde. Dünkü kıyafetime de çok uydu hakikaten.
Hı hı.
Sonra ne yapıyoruz?
Aynen tam size göre. Sonra esansları tek tek kokluyorsunuz.
Hı hı.
İsterseniz ben de size yardımcı olabilirim.
Tabii lütfen rica edeceğim. İlk defa geliyorum çünkü ne yapacağımı bilmiyorum.
<laughs> Tamam.
Siz beni yönlendirin.
Tamam o zaman.
Şimdi 40 tane koku var burada.
Evet.
40'ını da bana koklatacak mısınız?
Yok hayır. Siz ne tarz kokuları seviyorsanız veya siz nasıl kokular seviyorsunuz?
Nasıl yapıyoruz? Neler var mesela? Ben daha böyle soft kokular seviyorum.
Soft kokular tamam.
Yani çok böyle kokan, ağır kokulardan hoşlanmıyorum.
Hı hı.
Ne demek oluyor bu? Nasıl bir şey seçmeliyim?
Fresh kokular seviyorsunuz o zaman.
Evet, evet, evet.
Mesela siz sevebileceğiniz bu tatlı yosun var mesela.
Ay evet, çok güzel bir koku.
Fresh bir kokudur.
Kesinlikle.
Ondan sonra
Keşke sevgili takipçilerim sizin de o kokuyu size de yansıtabilsem. Gerçekten çok güzel kokular.
bu iris çiçeği.
Ay evet ya.
Çok güzeldir bu da.
Gerçekten güzel.
Ondan sonra vanilya sever misiniz? Ama fresh seviyorsanız
Bir koklayayım onu da. Bakalım çok mu ağır? Bu biraz ağır gelir bana.
biraz kışlık bir koku.
Evet. Bu biraz ağır gelir.
Sandal ağacı da çok güzeldir.
Sandal ağacını severim, evet. Oh mis gibi ya.
<laughs> Olsun mu bu da?
Alternatif olarak koyalım.
Tamam.
Yani en fazla çünkü çok koku alınca da sonra his birbirine karışabilir.
Evet. O yüzden kahvemiz var burada.
Siz bana kahveyi de mi koyuyorsunuz parfümün içine?
Yok.
Ne yapıyorsunuz?
Kahveyi kokladığınızda burnunuzun o yorgunluğu gidiyor. Nötrleşiyor burnunuz yani.
Ha, kokuları daha iyi algılamak için araya bir kahve kokusu atıyoruz.
Daha rahat almanız.
Aa, güzelmiş.
Aynen öyle. Mesela maska bakabilirsiniz. Mask da tam sizlik bir koku.
Evet.
<laughs>
Evet. Onu da böyle alternatif olarak buraya koyayım. Sonra bunların arasından seçeyim.
Tamam. Tamam.
Başka önereceğiniz?
Cherry var bir de. Bu biraz tatlı bir koku ama freshlerin arasında güzel gidiyor.
Evet. Evet.
Olabilir mi bu da?
Olabilir. Onu da bu koyalım.
Tamam.
Ben hepsini seçtim. Ne yapacağız şimdi?
<laughs> Bir de moss var. Bu da yosun kokusu.
Bakayım.
Fresh bir koku.
Bu da fresh, evet.
Hı hı.
Ama bence çok koymayalım. Bu üçünden.
Tamam.
Şimdi en fazla 3 kokumu seçiyorum.
Minimum 3.
Minimum. O zaman 6, 5'ini yapabilir miyiz? 5'inden karıştırabilir miyiz?
Tabii tabii. Hı hı, tabii yapabiliriz.
Mesela ben fresh kokular dedim. Başka ne tarz şeyler var?
Hı hı. Ağır koku sevebilirdiniz, tatlı kokular sevebilirdiniz, baharatlı, odunsu.
Ağır dediğin, evet. Baharatlı.
Genelde erkekler tercih ediyor baharatlı ve odunsu kokuları.
Onlar biraz daha ağır oluyor. Öyle mi? O zaman yeri gelmişken sorayım o zaman. Hani bayan parfümleriyle erkek parfümleri arasındaki fark nedir?
Aslında parfüm olarak farkları vardır ama esanslar mesela her esans kadın parfümünde de erkek parfümünde de kullanılabilir.
Hepsinde kullanılabilir.
Evet.
Evet. Peki ben parfümle ilgili birkaç bir şey daha sormak istiyorum size.
Hı hı.
Mesela parfümler oluyor. Böyle sıkıyoruz.
Evet.
Ama leke yapıyor üzerimizde.
Evet. Hı hı.
Mesela neden leke yapar?
Alkol oranı çok az konmuşsa bir parfümün, alkol oranı az olduğu için de esans daha fazla leke yaptığı için bundan dolayı leke olur.
Peki bunun daha iyi bir parfüm mü anlamına geliyor yoksa daha kötü bir parfüm mü? Ne anlama gelir leke bırakması?
Şimdi esansın çok fazla olması parfümün çok kalıcı olduğunu gösterir.
Hı hı.
Alkol oranının da az olması ama aynı zamanda leke de yapabileceğini gösterir. O yüzden bunun bir oranı olması lazım.
Hı
Dozunda yapılması lazım.
hı.
Mesela bizim esanslarımız bu şekilde.
Hı hı.
Esans oranında, alkol oranında belli bir şeye göre konulduğu için leke de yapmıyor. Çok da kalıcı yani.
Evet. Peki mesela evde parfümlerimiz var.
Hı hı.
Birkaç tane parfümümüz var. Hemen bitmiyorlar.
Evet.
3-4 yıllık parfümlerin kullanmanın bir zararı var mı?
Yani bir parfümün raf ömrü maksimum 3 yıl olmalıdır.
Öyle mi? He.
3 yıldan sonrasında yani aslında hiçbir tepkime de olmayabilir ama kişiden kişiye göre değişir. Alerjik reaksiyonlara da sebep olabilir. Kokunun da kendi kokusunu kaybetme ihtimali de var yavaş yavaş. Bu şekilde.
Bu şekilde. Yani o zaman en fazla 3 yıl.
Bizim
Bu bütün parfüm, en pahalı parfüm için de geçerli değil mi bu?
aynen. Hem bütün aynen öyle, bütün parfümler de bizim parfümlerimiz de aynı şekilde.
Peki çok merak ettim şimdi. Mesela çok pahalı parfümler var.
Hı hı.
O çok pahalı parfümlerle sizin parfümleriniz arasında bir fark var mı?
Yani aslında yok çünkü markadır aynı o şekilde.
Onları pahalı kılan nedir? Marka mıdır yani? Yoksa içerik konusunda böyle uçuk bir şey yok herhalde.
Yok hayır, hatta bazı müşteriler geliyor çok o pahalı parfümlerin içindeki notaları bulmuş oluyor.
Hı hı.
Geliyor bizden o notaları dolduruyor parfüme. Ona ya aynısını tabii ki yapamıyor ama benzerini yapıyor.
Peki sizdeki fiyatları ben merak ettim.
Hı hı.
Mesela benim beğendiğim bu şişe Bunun ortalama fiyatı ne olacak? Yani yaklaşık 5 tane koku seçtim.
Hı hı.
5 kokunun sayısı arttıkça fiyat da artıyor mu?
Yok, sadece şişeye para veriyorsunuz.
Şişe.
Aynen.
Peki bu ne kadar olacak?
Bunun fiyatı sadece 670 lira.
670 lira. Yani diğer şişelerde fiyat daha mı uygun olur?
Standart şişe 570 lira. En uygunu o zaten.
570 lira. Bu küçük olduğu için herhalde.
O da 670.
O da.
Bunların daha pahalı olma sebebi yurt dışından özel olarak geldiği için, tasarım şişe olduğu için.
Hı. Tasarım yoksa muhafaza anlamında bir ekstra bir özelliği yok.
Yok hayır, yok hayır.
Sadece tasarım olduğu için bu kadar pahalı.
Aynen öyle. Hı hı.
Evet. Yani herhalde benzer bir parfüm çok markalı, bilinen markalardan olsa herhalde 5-6 bin lira falan olacak değil mi?
Hı hı.
Bu şekilde olacak.
Aynen öyle, evet.
Mesela bakar mısınız akıllı müşterileriniz ne güzel gelip burada onları 500 liraya 600 liraya halledebiliyorlar.
Hı hı. Notalarına bakıyorlar.
Onu nereden buluyorlar? Mesela notalarını nasıl
Ya direkt Google'a yazdığınız zaman istediğiniz bir parfüm notaları diye direkt olarak çıkıyor zaten.
çıkıyor mu? Aa, sevgili takipçilerim bakın ben de bir şey öğrendim. O pahalı markalardan kullandığınız parfümlerin notalarını çıkartın, içeriğini çıkartın. Google'a yazınca Aleyna öyle dedi. Bulabiliyor musunuz? Alın formüllerinizi Aleyna'ya getirin. 5-6 bin lira vereceğini, belki de 10 bin liraya kadar çıkıyordur parfüm fiyatları.
Aynen öyle, daha fazla bile oluyor bazen.
Evet. O notaları getirin. Aleyna size 500 liraya, 600 liraya bunu hazırlasın. Boşuna da o paralarınızı harcamayın derim size.
Hı hı.
Sevgili Aleyna'cığım bir de şeyi sormak istiyorum. Tabii büyükler geliyor. Çocuk müşterileriniz var mı?
Tabii çocuk müşteriler de geliyor. Çok da seviyorlar burayı yani.
Öyle mi?
Genelde Instagram'da görüp de.
Evet.
Genelde tercih ettikleri kokular çocukların kola kokusu oluyor, vişne kokusu oluyor, çikolata kokusu oluyor.
Bak bak. <laughs> Aslında çocuklar için de çok faydalı değil mi?
Evet.
En azından içeriği belli, zararlı şeyler yok.
Hı hı. Aynen öyle.
Beklememiş oluyor. Fresh kokularla onlar da parfümlerini seçiyorlar.
Hı hı.
Kendileri de seçiyor mu?
Kendileri seçiyor zaten.
Hay Allah'ım ya.
Ben onlara seçtiriyorum. Genelde boyları <laughs> yetişmiyor.
Aa, çok tatlılar ya. Peki insanın tenine göre parfüm değişir mi? Mesela esmer tenliler nasıl tercih etmeli ya da beyaz tenliler nasıl bir parfüm tercih etmeli?
Yani aslında esmer, beyaz olarak değil de tenden tene göre değişiyor koku. Yani cilt yapısıyla kuru, yağlı buna göre değişiyor.
Evet.
Mesela yağlı bir ciltte koku çok daha fazla kalıcıyken kuru ciltte daha az kalıcıdır.
Ha, öyle mi? Yağlı cilt bu konuda avantaj.
Hı hı. Evet.
Hemen paralel bir soru geliyor tabii. Parfümü nasıl uygulayacağız? Yani kıyafetimizin üzerine direkt mi sıkacağız? Yoksa tenimize mi sıkacağız? Nasıl? Bana gösterebilir misiniz?
Yani, koku da her zaman kıyafette daha kalıcıdır. Kıyafette, istediğimiz gibi sıkabiliriz.
Sıkabiliriz. Evet.
Ama mesela ciltte sıkacağımız zaman da bilek içlerine mesela sıkıp şu şekilde yaptığımızda, bazıları kulak arkası da diyor ama bunu hiç denemedim daha önce.
Evet.
Kulak arkasına sıkınca, daha yoğun koku olabiliyormuş.
Hmm, hı hı.
Onun dışında boyun zaten klasik, aynen ama bilek benim en çok tercih ettiğim yöntemdir.
Bazen boyuna evet sıkıyorlar. O da olabilir. Öyle mi? Neden bilek? Daha mı yayılıyor etrafa?
Evet, herhâlde, hani, kolumuz, elimiz, kolumuz sürekli hareket hâlinde yayılıyor.
Ha, o koku yayılıyor böyle hareketle birlikte.
Aynen öyle.
Evet. Peki Aleyna'cığım, insan mesleklere göre parfüm değişiyor mu? Ben mesela yöneticiyim.
Hı hı.
Yöneticiler ne tür bir parfüm sıkmalı, kullanmalı?
Yani aslında meslekten mesleğe göre değiştiğini düşünmüyorum. Parfümler sadece yaz ve kış olarak ayrılabilir.
Öyle mi? Peki yazlık parfümler nasıl olmalı?
Evet.
Kışlık parfümler nasıl olmalı?
Yazlık parfümler genelde fresh, çiçeksi.
Benim seçtiklerimden.
Aynen öyle.
<laughs>
Mesela kışın onu kullanmanız çok doğru değil. Yani yine kullanabilirsiniz.
Ama ben yine de kışın onu tercih ediyorum.
Hı hı.
Çok ağır kokuları kullanamıyorum.
Mesela vanilyayı da beğendiniz, ağır buldunuz ya, onu mesela kışın kullanabilirsiniz.
Heh. Evet, evet.
Çikolatalı kokular olabilir, vanilyalı kokular olabilir kışın için. Bu şekilde.
Evet. Peki nasıl? Talep var mı?
Tabii, yani çok seviyor müşterilerimiz burayı. Sıkça geliyorlar.
Evet. O zaman size bol müşteriler diliyorum.
Çok sağ olun.
Elinize sağlık. Şimdi parfümümü yapacağız ve ne koklayacağım.
Hı hı. Hı hı.
Hemen yapalım mı?
Yapalım. Tamam. Şimdi şöyle bir şey var bir de. Bunları koklayıp sıralamanızı istiyorum. En yoğun kokmasını istediğinizden en az kokmasını istediğinize doğru.
Beni sanırım ilk bana koklattığınız neydi?
Sanırım mostu.
Bakayım. Evet.
Değil mi buydu?
Evet.
Tamam. Daha sonrasında mesela
Ondan sonra çam mı dediniz? Ne vardı?
sandal.
Sandal. Evet. Ben sandal kokusunu çok severim.
Sonra sandalı yapayım.
Evet.
İris ve mask'ı da çok beğendim.
Ondan sonra onları siz sıralayın. Benim için ikisi çok beğenmiştim.
Tamam. Çeri bence en altta olmalı.
Peki muhtemelen takipçilerim çok merak edecektir. Diyelim ki parfümü sıktık, leke yaptı.
Hı hı.
Ne yapacağız o zaman? Yani yıkamadan ya da bir daha leke yapmaması için bir çözüm var mı?
Yani leke yapmaması için maalesef bir çözümü yok.
Bir şey yok ya.
Tamam.
Aleyna'cığım, yapalım mı şimdi?
Pipet alayım. Tabii yapalım. Siz kendiniz mi doldurmak istersiniz? Ben mi sizin için doldurayım?
Bir tane denemek isterim aslında ama diğerlerini senden rica edeceğim.
Tamam. Tamam.
Nasıl dolduracağım şimdi?
Şimdi hı hı.
Sevgili takipçilerim de öğrensinler. Dükkana geldiğinizde bu Aleyna ile tanışıyorsunuz. Aleyna sizi çok güzel yönlendiriyor ve çok keyifli bir yer burası. Çok keyif aldım böyle kokularla baş başa. Şimdi ne yapıyorum canım buradan?
Şimdi mesela çeriden aynen aynı şekilde içine aktarabilirsiniz.
Dolduruyorum. Evet.
Yaklaşık bir 3 gram kadar koymanız yeterli.
Yani burada gramı yazıyor.
Aynen öyle.
Bayağı akıtacağım.
Evet, direkt hepsini koyabilirsiniz onları.
Evet. Devam mı?
Tekrar alıyorsunuz aynen. Şu an bir oldu sadece.
Tekrar dolduruyorum.
Hı hı.
Ay çok keyifli ya. Ay çok keyif aldım. Sevgili takipçilerim, size de tavsiye ediyorum. Çok keyifli. Kıyamıyorum ya <laughs> doldurmaya. Evet böyle. Bu koku neydi?
Bu vişne kokusu.
Vişne kokusu.
Çeri.
Oldu mu?
Oldu.
Oldu. Evet, bu şekilde yapıyoruz.
Aynen.
Şimdi o zaman buna geldi. Bunu ne kadar dolduracağım?
Tamam. Bundan da 4 gram koyalım.
Bunun ayarını nasıl yapıyorsunuz?
Şimdi siz yoğunlukları ayarladınız ya.
Evet.
O yoğunluklarına göre gram veriyorum. Dolduruyoruz o şekilde.
Tamam. Yani mesela neden 3 gram bu ve 4 gram bu? Yani arasındaki kokunun şeyine göre mi? Benim talep ettiğim kokuya göre.
İstediğiniz, aynen, istediğiniz yoğunluğa göre.
Evet. Oh mis gibi ya. Oh.
Çok güzel olacak. Seçimleriniz yani çok güzeldi. <laughs> Ay ses.
Gerçekten. Evet. Ya bu iş çok keyifliymiş ya. Oyun oynar gibiyim valla.
Çiftler de geliyor mesela bazen.
Öyle mi? Ne yapıyorlar mesela?
Hı hı. Birbirlerine yapıyorlar.
Birbirlerine parfüm mü seçiyorlar? Ay, o işte o da güzeldir.
Aynen. Evet.
O da keyiflidir herhalde. Birbirlerine hediye alıyorlar herhalde.
Hı hı.
Oldu herhalde bu da.
Tamam, aynen.
Evet. Bunları tabii birbirine karıştırmıyorsunuz herhalde.
Yok, hayır. Şimdi bunda 4 gram koyalım.
Evet. Peki Aleyna'cığım bana şöyle bir şey diyebilir misiniz? Yani şunlara şunu da katsak kokuyu daha güzel yapar diyebileceğim bir şey var mı canım?
Yani aslında bunu diyebileceğim <laughs>
İlave. Benim akıl edemeyip yani var mı öyle? Şunu da katsaydık. Bunlar leke yapmayacak değil mi? Çok rahat üzerime sıkabileceğim.
yok. Yok yok, yapabiliriz, sıkabilirsiniz istediğinizde.
Tamam. Ne sıksaydık leke yapardı? Koysaydık?
Yani istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Hiçbiri leke yapmaz. Ama mesela tamamen çeriye sıkarsınız.
Hiçbiri.
Belki çeri yapabilir. Çünkü çerinin esans oranı çok yüksektir.
Tekrar edelim. Esans oranı arttıkça leke oranı leke yapıyor.
Artıyor ama aynı zamanda kalıcılığı da artıyor. Mesela çeri çok kalıcı bir koku.
Ha. Artısı var yani bu iş.
Aynen.
Benim mesela evde bir tane ünlü bir markanın parfümü vardı. Var hala.
Hı hı.
Mesela onu sıkmıyorum, leke bırakıyor. Şey zannediyorum, hani bayatladı, kötü oldu, o yüzden leke bırakıyor.
Hı hı. Hı.
Oysa herhalde kalıcı ve esansı fazla olduğu için.
Kalıcı. Esans oranı yüksek.
Aslında parfümü iyi bir parfümmüş.
Hı hı. Aynen öyle.
Evet.
Tamam, yeterli o da.
Peki bu tarz parfüm dükkanları var mı başka?
Yani
Sizden başka var mı böyle kişiye göre parfüm yapan parfüm dükkanları var mı başka?
sanırım var ama bunu yapan yerler genelde siz esans tercihi söylüyorsunuz.
Hı hı.
Onlar kendileri yapıyor.
Hmm.
Ama burada tamamen kendiniz dolduruyorsunuz.
Hmm.
Esansı da kendiniz seçiyorsunuz.
Sizi ayrıştıran bu.
Aynen.
Bu detay. Bu da yeterli mi? 4 oldu.
Tamam, yeterli.
Bu da yeterli. Son şeydeyiz.
Aynen.
Çok merak ediyorum kokusunu.
<laughs> Şimdi bunu da 5 gram koyalım.
Evet. Bu benim en çok beğendiğim koku değil mi?
Evet. Yosun kokusu.
Evet. En çok onu koyacağız. Evet.
Müşterileriniz daha çok kimler oluyor? Var mı? Böyle yaş grubu var mı?
Hı hı.
En çok hangi yaş?
Genelde genç gruplar oluyor.
Gençler. Evet, gençler.
Böyle 3-4 kişilik genç gruplar oluyor.
Yabancılar geliyor mu?
Yabancılar çok sıklıkla olmuyor aslında. Genelde randevulu Türk müşterilerle çalışıyoruz.
Ha, randevu değil çalışıyorsunuz.
Evet.
Neden randevu?
Çünkü mesela içeride bir müşteri varken başka bir müşteriyi maalesef alamıyorum. O yüzden randevuyla gelmeleri her zaman daha garantide oluyor. Yani tabii ki randevu yoksa o an eğer boştaysam kapıda gelen müşteriyi yine alabiliyorum randevusu olmasına rağmen.
Hı hı.
Ama çakışmamaları için yani.
Tabii biraz da müşteri kendini özel hissediyor, değil mi?
Aynen. Hı hı.
Özel ilgileniyorsun. O da rahat rahat kokusunu koklanıyor.
Evet. Evet.
Evet. Demek böyle kahve kokusu kokuları ayrıştırıyor.
Evet.
İlginç, bak bunu da öğrendik sevgili takipçi.
Doldu.
Tamam, bu kadar mı?
Aynen. Kapatıyorum hemen.
Tamam. Evet, şimdi bekleyecek mi bu?
Yok yani teninize, evet, teninize sıktıktan sonra 5-10 dakika bekledikten sonra aslında o alkol kokusu gidiyor.
Direkt kullanabilir miyiz bunu?
Direkt kokuyu alabilirsiniz.
Bakalım, deneyelim. Hadi sıkalım, çok heyecanlandım.
Tamam. <laughs> Bileğinize sıkayım mı o zaman?
Evet. Olur.
Tamam. Şimdi ilk önce açılması lazım. Hı.
Böyle mi yapıyorduk?
Aynen.
Bu nedir? Kokunun daha da iyi dağılması için mi? Evet.
Aynen öyle.
Oh, mis gibi. Gerçekten çok güzel ya. Oh, mis gibi sevgili takipçilerim. Gerçekten samimiyetle söylüyorum. Gelin ve bunları deneyin. En azından bir deneyiminiz olsun. Kaybedecek bir şeyiniz yok. Rakamları duydunuz. Öyle pahalı şeyler değil. Gidip ben de sizler de çok yüksek rakamlar parfümlere ödüyoruz. Hiç gerek yok. Artık Aleyna'ya geliyorsunuz. Aleyna sizin en çok sevdiğiniz kokulardan size parfüm yapıyor. Hele de o pahalı markaların kodlarını, içeriğini de öğrenip gelirseniz hiç o süper.
Aynen öyle.
Her şeyi çok güzel halletmiş olacaksınız. Çok ucuza halletmiş olacaksınız. Peki Aleyna'cığım, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle. Hayırlı günler diliyorum.
Hoşça kalın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.